Bugün Beşiktaş'ın borcu yedi milyon T L. yedi milyar pardon.
yedi milyar.
yedi milyar. Biz iki bin dört yılında bu Beşiktaş'ı yüzüncü yıldan sonra şampiyon olduk. Ondan sonra ben bir olaydan sonra Beşiktaş'tan ayrıldım. Kimse bana o zaman da sahip çıkmadı. Ama benmişim gibi. Ve olay dolayısıyla o zaman Beşiktaş'ın borcu on yedi milyon dolardı. Dolar üç yüz lira mı, beş yüz lira mı, altı yüz lira mı? Hani ben o transferleri yaptım ya. Serdar Topraktepe, Kaan, Dobra, Tolga, Doğan Tez, işte bakıyorsun böyle ufak tefek böyle şey İlhan Mansız oradan, Tümer oradan, bilmem ne falandı filandı. Çok cüzi bir kadroyla da. Sonra Sergen geldi, o geldi falan filan, şampiyon olduk. Aslan gibi Ali, Ali Eren'inden tut bilmem neyine yürekli bir takımımız vardı. Şampiyon olduk. on yedi milyon dolarla bıraktık iki bin dörtte. Bu Beşiktaş'ı biz. Kayıtlarda duruyor. Ama yaranamadık. Bir taraftar grubumuz var maalesef. Bizim arkadaşlarımız var. Aziz Yıldırım'la arkadaşız diye, Aziz Yıldırım'la dostuz diye, yok. Aziz Yıldırım'la işte şöyle tape konuştu diye. Neyse, çok önemli değil ya. Ama ben divan kurulu üyesiyim, ben Beşiktaşlıyım, o ayrı bir şey.